Edremit Belediye Başkanımız Avukat Sayın İsmail Sayın e, talimatlarıyla Edremit'te ikamet eden iki bin üç yüz öğrencimize Y K S sınav ücretlerini ödedik.
Belediye Başkanımız Sayın İsmail Sayın bir projesi vardı Y K S öğrencilerinin e, sınav ücretlerini öğret-, ödemek konusunda. Ben de dahil olmak üzere başvuru yapan birçok Edremit'li arkadaşlarımızın e, sınav ücretleri ödendi. Bu zor süreçte gerçekten bizi motivasyon olarak, mental olarak güçlendirdi, sınava daha çok hazırladı.
Gerçekten maddi durumu çok çok kötü olan e, genç kardeşlerimiz vardı. Onların bu zorlu süreçte e, yardımcı olmak, onlara bir nebze dahi olsa dokunabilmek hem bizi mutlu etti, hem kendilerini hem ailelerini.
Belediye başkanımız sınav ücretlerimizi ödedi. Belki bu sınav ücretleri yüzünden çoğu arkadaşımız sınava giremeyecek maddi durumdan dolayı. E, belediyemiz bu imkanı bize sundu ve hani çok iyi oldu.
Ee, belediyemiz bizlere sınav ücreti için yardımcı oldu. Ee, ben ve birkaç arkadaşımıza, gerçi birkaç demek çok eksik kalır. Ee, böyle uygulamaların devam etmesini istiyoruz.
E, belediyemizin yapmış olduğu bu uygulama ihtiyacı olan öğrencilere gerçekten yardımcı oldu.
Sınava hazırlanan öğrenciler için böyle bir şey yapmaları sınav öğrencileri için çok iyi bir şey oldu. Hem moral olarak, motivasyon olarak çok iyi oldu.
Sağ olsun belediye başkanımız bir incelik düşünmüş. Bu inceliğinden, inceliğinden dolayı teşekkür ederiz.
İmkanı olmayan arkadaşlarımız vardı. Bu onlar için de çok iyi oldu. Ne kadar teşekkür etsek az.
Sayın İsmail Başkan'ın e, her zaman gençlerin yanında, ona bu yönden çok teşekkür ederim. İyi ki var, iyi ki bizim belediye başkanımız.